33. ayımız kutlu olsun Özlemcim 42. ayında. Özlemcim özledik mi? Pasta. Of. Burcu canım doğum günü pastası çekti şu anda.
Ne?
Evet.
Ama hayatım senin canın bir sürü şey çekti, ben anlamadım ki.
Gerçekleri söylüyorum.
Nasıl bir
Lavixe 14. ayında o da. Telif.
Neli pasta?
Frambuazlı çikolatalı. Teni olamaz.
Hello.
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 Hoş geldin Twitch'e kardeşim, merhaba.
T
Alp'in yemek videosu izlerken bir şeyler yedi mi?
Terzi olmaz iyi.
Hayır ama karnım acayip acıktı şu anda.
Tente olabilir, tente. Olamaz, orada T değil.
Ten, T.
O da T orada
T
T orada
değil.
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 Tef, tefti. Testi. Ama iyi yok
T orada değil.
İ yok.
ki abi. Testo.
İ yok.
Testo.
T orada değil.
Testo ne ya? S yok orada. S yok ki.
Tersi olamaz.
Tenor.
T orada değil.
Tamam, en azından neyi?
Terli. Tel.
İ yok, İ yok.
Yok.
Ter
<laughs> Terlu.
Hıh.
Terlü. Terül. Terul.
R, E ile de bitebilir.
Tetrü. Tetrü.
Tetrü ne oğlum?
Tetrü ne ya?
Bilmiyorum ki, belki vardır öyle bir şey. <chuckles>
<laughs> Sana Allah Allah. Görkem Gönülüm 7. ayımız kutlu olsun. Eçola 20.
Teori olabilir ama iyi.
ayında. Terör olmaz arkadaşlar. Ne terörü? Olmaz o.
Teori o da
İyi yok abi.
Teori olmaz.
O yok,
<unintelligible>
Terör de olmuyor arkadaşlar.
İ yok.
R sonunda değil bir kere de. Tezek de olamaz.
Ter, ter de ter, ter.
R yok. Teker. R orada değil.
R orada değil.
Olmaz, R değil.
Oğlum bu ne bu? Nesin sen? Tercü.
Ter,
Terfi olamaz, terfi olamaz.
Millet kelime atıyor. Life of Ray.
ter,
Kademe 3'lü 19. ay. Seni çılgın adam. Ne haber? Bugünkü sıralama turlarından sonra muhteşem yayını izleyebiliriz. Seviliyorsun demiş. Sen de seviliyorsun. Sen daha tercih.
Tercih olabilir, tercih.
tere.
Tercü. Tercu. Tercü.
Teret.
Tercö. Bu ne abi? Ben oynamıyorum ben.
Tere, tere,
Termi. Termu. Ter.
Terra olabilir.
Ter.
Terra.
Terem.
Termö.
Terek.
Terek. Terem. Terek. Nasıl yani?
Terek, a, evet.
Terek ne? <chuckles>
Bu ne?
Terek
Terek ne demek?
Bu ne abi?
eski dolap bu şey. Tel
Biri bana tereğin ne
Tereyi de
dolaplara terek.
olduğunu söyle.
bilirsiniz ya. Bursa'da plastik imalat şirketi.
Öyle bir şey. Ya da tabak galiba, tabak koyduğun şeye de terek diyorlar.
Yok artık ya. Dünya haritasıyla aranız nasıl arkadaşlar? Ne bu?
Bir çeşit mutfak rafıymış direkt.
Yunanistan.
Ne bu, mide falan mı?
Bak.
Ah! Enes? Ne haber?
O, Enes'im hoş geldin.
Harbi. İyi, senden ne haber?
O!
Ben deyim, ne yapıyorsun?
Vallahi takılıyordum harbi. Bak burada bir
Evet.
Nasıl geçti
geldim geldim böyle çat
Arkadaş
askerliğin?
diye. Askerliği bak seninle bunu konuşmuştuk.
Askerlik mi geçti?
Seninle bunları konuştuk.
<laughs>
<chuckles> Bir unutulmuş birazcık.
Unuttun mu artık? O anılarını sildin mi kafandan, aklından he?
Çok iyiydi ha.
Yok yok, zımba gibi duruyor. Askerlik arkadaşlarım da Antalya'da.
Ya oha, çok iyi denk gelmiş.
<chuckles> Evet.
Bizde hiç İstanbul'da kimse yoktu biliyor musun koğuşta? Bir tane İstanbul'da yoktu. O zaman buraya ne diyelim hadi.
O da.
Mide dedi Enes. Başka? <laughs> Daha mantıklı bir şey söylemek isteyen.
<chuckles>
Yunanistan demiştim.
Yavrum buranın Yunanistan olma ihtimali var mı?
Ayak.
Biraz akıl var, mantık. İnsan komşusunu tanır.
Mideden mantıklı.
Bir dakika, çok uzağa gidiyoruz.
Niye?
Bir saniye.
Çanakkale bu arada burası.
Saçmalama. Onur 50. ayında, Elif Tikayyum 27. ayında. Şimdi bak, Yunan'dan çıktım.
6000.
8300 kilometre sola gidersem arkadaşlar, tahminlerimce şöyle şurada bir Portekiz'in de soluna giderim, doğruyum.
Portekiz'in de soludur bence.
Şurada bir adayım. Şuyum.
Burada mide yok. <chuckles>
Yok. Şuyum. Bu bir ülke mi?
Tekrar bir baksak mı?
Bunlar İspanya'ya bağlı muhtemelen.
Buyum. Yok.
Bir görsele bir tekrar baksak mı?
Aha. Dur Burcu bir dakika. Funchal.
Evet, muhtemelen onların hepsi İspanya diye geçiyor.
Değil.
Oğlum nasıl lan? İspanya'da çok şey varmış ya. Tamam. Portekiz'den gide... Aa.
Cebeli Tarık.
Cebeli Tarık. Ne o? Kim o? Cebeli Tarık.
Ülke işte. İngilizcesi nasıl Cebeli Tarık'ın?
<chuckles> Cebeli. <chuckles>
<laughs>
Tarık değil o, ne çok değişik bir adı var onun.
Tarık. Ne bu ya?
<chuckles> Neydi onun İngilizcesi?
Ya o geçen
Cebeli Tarık neydi ya?
Chat bana bir Cebeli Tarık atar mısın?
demiştik, o değildir ya.
Albatros diyesim geliyor.
Gibraltar.
Değil.
Gibraltar.
Ha, İbraltar.
İlbartar. Ha, Gilbartar.
Gibraltar. Gibraltar.
Gibraltar.
Gibraltar. Evet.
Şimdi bunun orijini nerede burası?
Ben demiştim zaten ondan sola O
Bu şey Portekiz'in
Nerede?
İspanya'nın altında hemen.
altı. Fas'la Portekiz'in bağlandığı yer.
Tamam. Bak Cebeli Tarık'tan bu tarafa gidiyoruz.
Yok
Ben dedim
Daha da değil.
abi, Güney Amerika'ya kadar gidiyoruz.
size. Burada Granada.
Brezilya bu ya.
Barbados.
Hayır,
Brezilya.
Barbados.
Barbados evet.
Önce ben söyledim.
Barbados olduğunu söyleme dedim Koray.
Yo, değil mi?
Çaktırmamaya çalışıyorum ben kaç saat.
Tamam. Bayraklarla aranız nasıl?
Andorra.
Bahadır Yener oldu 25. ayında. Tek atıyorum. Tamam mı? Tek atarsam Koray Çete 20 tane abonelik hediye edecek.
Hadi lan atamazsan da sağ ol abi hediye ediyorum.
Katarsan Monaco. Monaco.
Hayır öyle bir şey yok. Karıştırma adamı.
Ya söyleseydin önden bakar kopya verirdim ben sana ya.
Mayotte. O hile olur o öyle. Ben kabul edemem onu.
Ya olsun, ne olacak ya?
Abi bunu 2-3 denemede bile bulamaz ya.
<chuckles>
Ukrayna.
Bu benim pijamama ve
Dur bir dakika. Ukrayna'dan.
birilerinin bayrağı.
Ben şimdi Ukrayna'dan hesaplayacağım şimdi.
Abi çok güzel bayrak.
Bir saniye. Ukrayna nerede? Şurada bir yerde.
Evet, sol üst.
Ha.
Sol Belarus'un altı.
Tamam.
Belarus'un altı.
Şuradasın.
Evet.
Şuradan ben 9700 gidersem arkadaşlar buradayım. Guyana'yım ben.
Uyanız.
Oradan da gittiniz.
Biraz daha şuraya gittim.
Nikaragua oldu.
Nikaragua'yım. Yandık.
Nicara diye yazılıyordur.
İşte İngilizce be. <chuckles>
1655'te tekrar bir sağa gittim.
Barbados. Yine
Yok artık yine Barbados değildir.
Gülben.
Gülben. <laughs> Oğlum olabilir mi böyle bir şey? Bir dakika.
Onun da solu çıkacak muhtemelen.
Mümkün.
Tam ikisinin arası.
Abi yeter artık, canım sıkıldı ya. Ara bu. Aa, Aruba.
Aruba.
Aruba baba. Hele hele.
Zaten bayrak çıktı artık ortaya.
Ama doğru bildik.
Kolaydı ya. Tekte.
Life of Ray 20 kişiye abonelik hediye etmiş. Familyamıza katılan yepyeni taptaze 20 abona. Hoş geldiniz. Üye diyorum artık YouTube yüzünden. Matrix. Ne bu be? Hakikaten Matrix bu.
Welcome to the game.
Enter the Matrix. <laughs>
<chuckles> Çok saçma.
Aa şey.
Minecraft.
Yok. Ama kare kare farmlı bir şey olabilir mi?
Olabilir. Bu piksel art bir oyun muhtemelen.
Bu bir çizgi film ya.
Farm Together.
Bence çok zoom'lu bir yer ya.
Oo.
A, hakikaten de
Verdi. <chuckles>
A!
benziyor.
Böyle bizim oynadığımız parti oyunlarına benziyor bir tık.
Ama bu tam kütüphane
Aa, Brawl Stars
Clash Royale.
tasarımı bir şey bu.
mı? Clash Royale.
Clash Royale Bros. <chuckles> Oha.
Yakın.
Hiç mobil oyun düşünmüyorum ben burada ya.
Neyi yapmadık?
Cidden ne alaka ya?
Sinema yapmadık. Sinemayla aramız nasıl?
Çok iyi, siyah beyaz döneme özellikle hâkimim.
Tamam. Müthiş.
Tek geliyor Sadullah abimden.
İnşallah renklidir.
Oppenheimer çıktı yukarıda reklamı. Bu neymiş? Hadi şöyle günümüz filmlerinden.
Ne renkli.
Ama <laughs>
Asker gördüm.
Hıh.
bir şey söyleyeyim mi?
Bu yeni bu ya.
Yok.
Beyaz sakallı adam gördüm.
Çok yeni değil.
90 90'lar.
2000 plus bence de. Prison Break gibi hissettim.
Şu şey yok mu?
Neden öyle?
Şu kel kafalı artist çocuk yok mu ya?
Will Smith mi?
Değil, değil. Yok, yok. Ben şu
Yok, bunu bulamayız. A Man Apart'mış.
Denzel Washington mu var?
Tam da diyecektim.
Dur bakalım. Kim oynuyormuş? Vin Diesel abi, onu mu diyordun?
Vin Diesel, Vin Diesel, hah, Vin Diesel.
Onu nereden gördün abi?
Abim bilmiş.
<laughs> Oha.
<chuckles>
Bir ara gözüktü onun filmi.
Posterlerle aranız nasıl? Siyah beyaz dönemi hakim.
KVK.
Melisa 20.
La La Land değil.
ayımız kutlu olsun. Değil. Geçen bir tane çıktı, sen yoktun. Direkt ben dedim La La Land diye. Burası şey olabilir mi? Watch Bay miydi? Öyle bir şey vardı. Baywatch, Baywatch pardon. Ama böyle bir şey yok.
İyi sallamış.
Oğlum vallahi vardı lan.
Hımm.
Night Watch falan vardı.
Galiba yok.
Baywatch diye bir şey vardı da bu o değilmiş.
Bir aile mi var orada?
Bence tek bir adam var, tahta oturuyor.
Patlamanın önünden çıkan.
Adam var, sağında
Üçüncü filmi.
Bir şey 3.
Bence arkasında patlama var.
solunda
Jack,
Jackass.
patlama var.
Bence de patlama.
Jax.
Jackass 3'te.
Jackass 3. Ay, bu ne pis şeydi bu.
Evet, çok pisti bu. Ve son olarak arkadaşlar benden size güzelinden bir kronofoto.
Waffle.
Belki rekor kırarız Enes'in gelişiyle beraber.
Hadi bakalım.
Enes, şimdi bir fotoğraf çıkacak abi.
Kolay tabii.
Sen bu fotoğrafın hangi yere, hangi yıla ait olduğunu söyleyeceksin. Bize tek atacaksın. Ben sana güveniyorum ama bana bir drop girmiş, o bir çıksa sevinirim. Bu droplar Twitch'te
Peki.
Var mı?
çok oluyor bu ara ya. Niye bu kadar oluyor? Bu kadar olmuyordu eskiden ha.
Ah be, YouTube'da
Yakup'ta var
Bir
hiç olmadı.
mıydı?
şey soracağım Alp.
Hiç olmadı YouTube'da bu arada neredeyse.
Ah be.
Olmadı değil mi? Onu soracaktım ben de. Sen tamamen Twitch Superonline denkleminde bir sıkıntı var.
Neredeyse hiç olmadı yani. Ama burada resmen bu saatlerde oluyor bir de yani.
Piramitler. Bu şey milattan sonra 3000 piramitler yapıyor.
Hı.
Bir dakika.
Ve Sipere'nin Nine'la alakalı da bir şeyler.
Ama vinç falan var abi sanki.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Vinçten iniyor bak.
Evet. Tahta ama işte.
Ama Vinç eski bir şey Burcu ama.
Bu ne? Bir stadyum mu yapıyor? Baraj mı yapıyorlar? Bu kadar büyük. Ne yapıyorlar ya?
Bence baraj abi ama stadyum gibi bu kenarları.
Bu bence bu bilinen bir şeydir yani. Biz bilmiyoruz.
Siz tahmin edin, ben drop'un geçmesini bekliyor oraya.
Şu an.
Discord'da.
1912.
1921.
Ben de bir 17 falan demek istemiştim ha orta.
38.
12 demiştim.
Yazıklar olsun sağ abi, sana güvendim, yaşın başın var diye.
Niye 12?
Enes bilmiyor muydu ya?
Evet bunu söylesin Enes, bunu söyle.
Çok kolay.
Yani resim renkli. Muhtemelen bu
Renklendirilmiş olabilir.
Lucy. Lucy.
80'ler acaba olabilir.
Çüş.
80-70 arası. 60 mı
Ben ikna oldum yakında.
Sana bir şey diyeyim mi?
falan. <chuckles>
Söyle, ilk aklına geleni söyle.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Her şey olabilir çünkü kıyafetler, iş kıyafeti.
Biraz renklendirilmiş geldi bana ama renklendirilmemiş de olabilir.
Evet. Biraz daha
Bana da bir renklendirilme şeyi var. Çünkü tren çok eski tabii.
öyle denk
Ama kot
Ama gerçek tren
geliyor ya.
pantolon falan var bak birinde.
mi?
Evet.
Kot çok eski ama bunlar da. İşçi kıyafeti ya bunların.
Tamam söyle Enes'im.
Yani bence bu 70-80 arası bir yer. Yapıştır 75'e.
Oo!
Oha.
Bundan sonra sadece Enes söylesin.
İşte bu be. İşte aradığımız bu.
Yo yo.
Yo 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 yo.
<chuckles> Yok, beni karıştırma.
Zirvede.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
There is an imposter ya. Among Us. Ben öyle anladım yani. Bir baksana.
<chuckles>
Ama
Neden öyle bakıyorlar
O
karakteri var.
kıza gerçekten?
öğrenci değişim programıyla gelmişler
Ya da
Hakikaten
burada.
ya o
Erasmus böyle bir şey mi acaba?
işte bir ortak çalışma olmuş ya.
Değil.
Kore mi bu? Kuzey Kore falan mı?
Bu arada arkadaşlar drop geçti, bir F5 atabilirsiniz kendine gelmesi için. Burası şu Ferrari şapkası mı?
Bilmiyorum. Yok canım.
Olabilir ha.
New
Bence
Yok yok.
York Yankees o.
değil ya.
Bence yakındı.
Leclerc'in gençliği. Arkadaşlar bakın. Oha. Nitrojen
All free.
Oil.
oil free. Bu bir füze mi?
Oil free.
Değildir.
Yok, tüp nitrojen tankı işte.
Saatlerine baksana. Hepsinin saat var.
Yine girdi. Çık artık. Çık. Çık.
Bence bu
Allahsız drop çık.
Bir saatlerine baksana.
2007.
Hı.
Ters takıyor bu saati. Bu hakikaten enayi mi bu ya?
Diğerlerininkine bak. Sağ tarafa doğru da.
Dönmüştür bileğinde şey. Zayıflamıştır, kilo vermiştir.
İlk Pandora.
Bu 2000 o saat ya. 2004 falan herhalde ya.
Evet. Bana da öyle
2012.
10 sonrası geliyor da.
2001'miş.
Ne fena değil bu arada.
2001. Hı.
Can Kurtaran merhaba. Artemixer 36. ayımız kutlu olsun. Emriçko 24.
En sevdiğim yıl.
Melisa 20. Ne bu?
Ki meşhur bu adam.
Malcolm X mi?
Değil mi?
Yok canım abi, ne değil mi?
Şeysi var ama değil ama tam öyle bir
Bence bu da
90'lar gibi bu.
şeyi var. Aa, bir saniye, bu delil eldiveni.
80'ler gibi bence.
Şerif rozeti var.
96-97 gibi bu.
Ben söyleyeyim mi bunu?
Şerif Rozeti hala var la bazı yerlerde eyaletler.
Yani kasaba
94 bu.
5.
gibi bir yer burası direkt.
95.
O kadar erken değil bence.
96.
2000 değil de
88.
Ya etiket çok eski geldi bana ama.
96 97 gibi.
O delil etiketi, o bir şeyin delili bence onun etiketi o yani.
Dedim.
Dedim.
Dedim 95 diye.
Ben dedi. Of çok zor. Japonya bayrağı mı o sanki?
Yok ya.
Değil mi?
Hayır.
Evet benziyor, doğru, yuvarlak.
Oğlum benziyor yuvarlağı işte burası yuvarlağın bir.
Olabilir bence ya.
Ha.
Bence bu Japonya.
Evet, ama insanlar Japon'a benzemiyor.
O zaman
İnsanlar değil mi?
insanlar değil. Değil.
İnsanlar da benziyor, benzemiyormuş.
Değil değil.
İkinci Dünya Savaşı'nda falan mı acaba?
Evet ya 44.
Bence bu başka bir şey. 62 bu.
Güzel, çok
Helal.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bunda 1000 atarsak, bunda 1000
Atan tutturuyor. Bu meşhur San Francisco Köprüsü'nün açılışı bu.
70'ler.
bunda 1000 atarsak şey yaparız. Rekor kırarız bu.
70 mi?
77.
Tabii 62.
72 falan. Ha, onu arabalar konusunda
Bir arabanın lansmanı olabilir mi?
66.
şeyim ben.
Valla hep aynı araba.
Arabanın hepsi aynı.
Evet hep aynı araba.
Arkadaşlar 73.
Ama bir tane güzellik şeyi vardı bak. Hepsi tepede biri vardı.
Ben size bir info vereyim. Bizim Boğaz Köprüsü 73'te falan yapıldı.
Bence bu bir güzellik yarışmasının bir şeyi.
Bak bu Mr. Ki. Tamam abi ben 60'lara katılıyorum Sallı abi sana.
Evet, 66 falan herhalde.
Ama bu arabalar 60'lar için yani olur mu?
Onun için bile ama şov olabilir. Bak biz
Ya bu arabanın lansmanı gibi. Bak bu 17, bak bu 21.
sıfırdır değil mi?
Yani arabalar sıfır.
Sponsorluklu değil mi? İşte güzellik yarışması sponsoru Chevrolet.
Her bir arabada ama evet sponsor olmuş olabilir. Her bir arabada çünkü bir tane şey var gibi.
O bu arada San Francisco Köprüsü hakikaten ha.
Bir güzel var, evet.
Evet hepsinde bir güzel var. Güzellik yarışması Amerika'da olmuş. Araçta sponsor gibi düşünebilirsiniz ama yani bir tarih vermemiz lazım artık.
Evet, evet. Ne diyelim? 62 mi diyelim?
Valla ben böyle 70 başa 60 sonu.
Kızlara bir bakayım. Tanıyabilir miyim? Ben bir iki güzellik dünya güzeli
70 başa 60 sonu.
8 mi yoksa?
çıkmışlığım var.
68 mi diyorsun?
Ha, 68 olabilir.
Yok sen ne dersen o artık.
Ben en kötü arkadaşlar 68 diyelim, Enes'e saplarız.
Ben 64 diyecektim.
Hiçbir şey olmaz.
Çok mantıklı.
<laughs> Ne bileydim böyle olacak.
Son kararı o verdi deriz. Tamam 69 olsun. Bir de ben ekledim.
<chuckles>
Yazıklar olsun.
Aa!
A! Dedi.
Çok iyi gitmiştik ya.
Hayır.
Çok iyiydi
Güzelmiş bu arada hakikaten.
Çok iyi gelmişiz.
harbiden ya.
High score'u geçer miymişiz ama yine?
Bir puanla falan geçiyor olabiliriz.
Çünkü 290 geldi.
Diğerini 95 dediğimde yapsaydım.
3916'dan 290 çıkar.
2 tane mi? 3 tane mi %100 çaktınız?
Aynen.
Çok iyiydiniz.
Yok 1 2. Şu 777'yi Burcu yüzünden düşük yaptık zaten. Bunu benim sayemde yüksek yapmıştık.
Bak 95 demiştim, doğru.
Kafe beni zorlamamıştı.
Doğru. <chuckles>
Hadi gidelim.
Hello.
Hello. Sen az solist misin, en son geliyorsun ha?
Parol, Parol da yapmıyor muyuz?
Birazcık.
Evet, niye parola yapmadık?
Yapmayacağım ya. İstemedim ya. Korktum.
Yıllardır bekliyorum.
Parolayı özlemedik mi ama ya?
Ne bileyim özledik mi? Azra birinci yılımız kutlu olsun. Azra.